Oradan buraya geldik, göç ettik.
Göç ettiniz.
Yani burada rahmetli sonra burada rahmetli oldu gene. Ben kaldım yalnız. Çocuklar evlendi, ayrıldı. Kız gitti. Kız evlendi burada. Evi burada, şeyi var ama kocası götürdü de Germanya, şey, Slovenya.
Slovenya.
Orada şimdi onlar.
Burada ne yapıyordunuz teyze? Ne işle meşguldünüz köyde? Hep tütün mü yaptınız? Tarım mı yaptınız?
Tütün.
Tütün yaptınız.
Biz toprak işiyle.
Çiftçilik.
Bir zaman çiftçilik idi. Arman diyesin, orak dikesin, mısır kazaysın, bağ kazaysın, bostan kazaysın. Onlarla geçinirdik.
Onlarla geçiniyorsunuz.
Hayvanat bakardık.
Buradan çok gidenler oldu mu teyze? Böyle göç edenler, Türkiye'ye gidenler.
Hepsi gitti, çeyrek kaldık.
Ne zaman gittiler? Hatırlıyor musun? Kaç yıl oldu? 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl.
Var 50 sene.
50 yıl.
Ha?
Evet.
50 sene var gidenler.
Gidenler.
Ya, 50 sene var gidenler. Ya şimdi burada tek kim gidemedi kaldı. Sonra şimdi en üstü gene kıranlardan insanlar bura köylere.
Sen diyor musun teyze? Keşke biz de gideydik.
Ha?
Beyle, keşke biz de gideydik kocamla birlikte. Biz niye kaldık diyor musun? Niye göç etmedik diyor musun sen?
Diyorsun ya.
Diyorsun.
Diyorsun ama tek kısmet değil.
Kısmet değil.
Ya, kısmet değil.